Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çorap challenge yapacağız arkadaşlar. Evet, çorap challenge deyince yani aklınıza çok farklı şeyler geliyor olabilir ama e, bugün arkadaşlar şu an e, çekmecemde bulunan tüm çorapların hepsini ayağıma giymeye çalışacağım. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi ilk önce şu çoraplardan başlamak istiyorum. Şimdi devam edelim. Bakalım giyebilecek miyim? Şu an ayağımda iki kat çorap var arkadaşlar. Oy maşallah arkadaşlar. En daha büyük çorabı bulup gelmişim yani şu an. Cidden daha da daha çorap olamaz. Sıkıştı ayağım. Arkadaşlar umarım ayağım en sonunda yani şöyle bir şey olup çıkmaz karşımıza. Yoksa yani yürüyemem. Umarım yürüyebilirim yani sonucunda. Kendime bu sözü verdim. Geri dönüşü yok arkadaşlar. Artık videoyu da çekiyoruz şu an. Maalesef oh, ayaklarım şimdi arkadaşlar şişti yani. Görüyor musunuz bilmiyorum ama cidden bu kadar şişmesi imkansız yani. Daha da bir sürü çorabım var. İkinci kattayım daha. Dördü var, beşi var, altı var. Yaklaşık yüz tane giyeceğim herhalde. Ay Allah korusun arkadaşlar. <laughs> Düşünemiyorum. Herhalde bu iki metreye yükselir. O zaman diğer çoraba geçelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an işte muhtemelen üç kat giymiştim. Evet, üç kat giydim. Diğer çorabımıza geçeceğim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Allah bismillah diyorum ve pembe bir çoraptan devam ediyorum arkadaşlar. Yani şu an bana büyük gelen çoraplarım küçük gelmeye başlıyorlar arkadaşlar. Evet, devam ediyorum şu an her zamanki gibi. Galiba ters giydim <laughs> arkadaşlar. Ve şimdi yine bir pembe bir çorap. Evet arkadaşlar, hep pembe buldum. Yine bir ters bir çorap arkadaşlar. Çok düzenli çocuğumdur. Sakın kesinlikle yani. Asla tereddüt <laughs> etmeyin. Evet arkadaşlar, oy kaç oldu? beş oldu arkadaşlar. Evet. beşinci katını giyiyorum.
Çıkarırken sayarız zaten.
Aynen. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyorum. Bir mavi çorap. Ayağımı hissetmiyorum arkadaşlar. Çok kötü oldum. <laughs> Arkadaşlar bu çorap çok büyüktü ama şu an ayağımı hiç hissetmiyorum cidden arkadaşlar. Sıfır his. <gasps> Ayağım yok oldu. Arkadaşlar hayır, şuna bakar mısınız bir? Ayak çarpılmışa döndü. <laughs> Tövbe tövbe. Arkadaşlar şöyle bir önerim varsa kesinlikle denemeyin. Arkadaşlar denemeyin yani. Bu kadar. Oh. Arkadaşlar bu çorap bana büyük gelirdi. Neden? D gibi bir çorap. Maşallah. Nasıl bir çorap? Oh arkadaşlar bu bile büyük geliyor. Kahverengi bir çorap. Ten rengi bir çorap arkadaşlar. Bu da benim boy çoraplarım. Biraz şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ayağımı hissetmiyorum. Çok kötü. Berbat oldum. İnanılmaz berbat. Kesinlikle denemeyiniz.
Şimdi arkadaşlar geniş bir çorap geliyor. Ah arkadaşlar. Ama bunu giymeyeceğim çünkü daha dar çorabım var bir tane daha. Arkadaşlar çok kötü. Ah, hayır. Sokamıyorum. <laughs> Kaç kat oldu? Arkadaşlar şimdi saymayacağım. Arkadaşlar çıkmıyor. Ah giymiyor arkadaşlar. <laughs> Sığmıyor. Sığmıyor arkadaşlar. Sığmıyor, burada kaldı. Arkadaşlar <laughs> çok kötü. Ah girecek ama bu çorap. Yani şu an kendime dedim. Ah Allah giriyor, tamam. Sıkıntı yok, devam. Evet arkadaşlar.
On kata tamamlayalım bence.
Efendim?
On kata tamamlayalım.
Hı hı. Evet. Arkadaşlar şu an muhtemelen ona yakınızdır. Ah arkadaşlar ayağımı hissetmiyorum. Onu da ben giyip geliyorum o zaman. Arkadaşlar ölümle baş başayım. Evet arkadaşlar şu an sekiz kat giymişiz. Az önce saydık. Arkadaşlar yani şu an bu dar çorap benim ayağım olabilecek mi hiçbir fikrim yok. Evet tamam bu genişmiş arkadaşlar. dokuzuncu katımı da giyiyorum. Arkadaşlar <laughs> ayağımı hissetmiyorum. Ah, ah. Arkadaşlar şimdi ben diğer çorapları bulup geleyim. Arkadaşlar ayaklarım şu an hissedilmiyor. Evet şimdi şunu giymeyi düşünüyorum. Şu çorabı giyeceğim. Umarım sığar yani. Az önce bunun pembesini gi- Aha giymiyor. Sığmıyor arkadaşlar. Ayaklarım çok acıyor. <laughs> Arkadaşlar biraz sonra bir patlama gerçekleşebilir. Ayaklarım çok ağrıyor. Arkadaşlar yani şu an çok kötü hissediyorum. Ayaklarım yok olacakmış gibi. Arkadaşlar sakın denemeyiniz. Ayaklarım gittikçe acıyor. Arkadaşlar mahvoluyorum şu an. Bakın sizin için neler çekiyorum böyle. Cidden çekiyorum yani. Hem çekiyorum hem çekiyorum. Mecaz anlamında. Anlarsınız. Evet arkadaşlar şimdi. Ay şu ayağa bakar mısın? otuz bir numara ayak arkadaşlar çıktı otuz beş. <laughs> Arkadaşlar. Ya ne o çok sert olmuş yalnız. Arkadaşlar cidden böyle bir şey olamaz yani. Çok kötüyüm. Berbat durumdayım. Acıyın bana, acıyın. Kanalıma abone olun. Acıyın. Bakın bakın. Ayağıma bakın. Şişti sizin yüzünüzden. Abone olun bana. Şimdi bunu giyiyorum. Tamam bu yani iyidir. Yok bunu giymeyeceğim. Bu çok şey. Bir çorap giyeceğim pembe. Hadi giyelim.
Giyemiyoruz. Abla giyemiyorum. Bana yardım et.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an son çorabım, son son çorabımı giyeceğim. Şey, bunu giymeyeceğim yani. Şunu giyeceğim ve bitireceğim. Demin giymiştim, ne güzel kibarcık kibarcık duruyordu. Ama şimdi kabadayı oldu. Kedimiz kabadayıya döndü. Arkadaşlar diğerini de giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an çok kötü durumdayım. Zar zor yürüyorum. Kaç kat giydim Allah bilir. Şuna bakın. Şuna bakar mısınız? Şöyle yatağa koyuyorum ayağımı. Hayır bu nedir arkadaşlar? Acıyor yemin ediyorum. Şimdi çıkartacağım bakalım kaç kat giymişim. Hemen koridora gidelim. Evet arkadaşlar, şu an zar zor merdivenlerden yukarı çıktım. Çarpılabilirdim. Neyse şimdi arkadaşlar koşabiliyorum. Ama ayaklarım ölmek üzere. Patlayacak şimdi. Şimdi çözeceğim ve kaç kat olduğuna bakacağım arkadaşlar. Hadi. Ah. Bir. Arkadaşlar. Çıkıyor. Sonra <laughs> çıkamıyor. İki. Arkadaşlar üç. Dört. Yavaş yavaş ayağım daha iyi oluyor. Beş. Arkadaşlar beşte kaldım. Çıkmıyor. Beş. <laughs> Arkadaşlar altı. Yedi de çıkacak. Arkadaşlar bu da yedi. Oh be, ayağım rahatladı. Sonra arkadaşlar ah, sekiz. Arkadaşlar dokuz. On. Bismillah. Arkadaşlar on var. Ah. On bir. Arkadaşlar tüm çoraplarım yukarıda. Arkadaşlar on iki ve bu da sonuncusu on. Şu an ayaklarım çok iyi. Bismillah. Arkadaşlar ayağımdakileri çıkardım sonunda, çok zor oldu. Ee, arkadaşlar demin e, bir video yanlışlıkla bitirme oldu. O yüzden şimdi bir tane daha video açtım. Ondan devam ediyorum. Cidden arkadaşlar sakın denemeyin. Ayağınız kanlanma olabilirmiş. Ee, ve biraz sıkıyor. Zor oluyor <laughs> çıkarması. Çok eğlenceli bir videoydu. Kanalıma abone olup like atmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.